Merhaba, ben Nuriye Çakmak Çelik. Bugün Saraybosna'da Bosna Savaşı'nın en önemli noktalarından biri olarak kabul edilen Umut Tüneli'nin önündeyiz. Tüneli birlikte gezeceğiz ve tünelle ilgili bütün detayları size aktarmaya çalışacağım. Umut Tüneli 30 Temmuz 1993 günü kuşatma altındaki Saraybosna şehrini uluslararası havalimanına bağlamak için açıldı. Bu tünel modern savaş tarihinin en uzun kuşatmalarından birine maruz bırakılan Saraybosna'yı hayata bağlayan, dünyaya bağlayan, havaalanına bağlayan tek çıkış noktasıydı. Savaş tünelinin girişi buradan. Buradan geçiş yapan insanların isimlerinin olduğu bir liste yer alıyor. Bakın şurada tünel tabelası var. Buraya düşen bombalardan, silahlardan birkaçı. Tünelle ilgili gazetelerde çıkan haberlerden bir giriş hazırlanmış. Ve tünel sahibi teyzemizin resmini görüyoruz burada. Kolar ailesine ait bir evdi. Sonra müze olarak yapılması için aile evini bağışladı. Umut Tüneli 800 metre uzunluğunda, 1,60 yüksekliğinde ve eni de 1 metre. Buradan insanlar eğilerek geçiyor ve karşılıklı iki kişinin geçmesi mümkün olmayan bir genişliği var. 800 metre uzunluğundaki tünel, giriş çıkışların kapatıldığı şehre temel gıda maddeleri, insani yardım ve cephanenin ulaştırılması ve özellikle yaralı insanların şehirden çıkabilmesi için kullanıldı. Tünel 4 ay 4 günde inşa edildi. Savaş döneminde günde ortalama 4000 kişi tüneli kullanıyor, bazen tünelde aynı anda 1000 kişi bulunuyordu. Şehir halkının dünya ile tek bağlantısı olan tünelin inşa edilmesi elbette kolay olmadı.
Günde en az 200 havan topunun düştüğü bir yerde çalışan gönüllüler, Sırp keskin nişancıların da hedefindeydi. Görünmemek için özellikle geceleri çalışan gönüllüler sadece kürek kullanarak günde 8 saat ve 3 vardiya halinde çalıştı. Tünelden çıkartılan topraklar geceleri araziye dağıtılıyordu. Tahta bloklarla ve tomruklarla desteklenen, zeminine bir süre sonra rayda döşenen tünelin tamamlanmasıyla Saraybosna'nın dünya ile bağlantısı sağlandı ve gelen yardım malzemeleri 30 ay boyunca kuşatma altındaki Boşnaklara buradan ulaştırıldı.
Burası Kolar ailesine ait evin, tünelin yani girişi. Savaş sırasında kullanılan eşyalardan oluşan bir müze olarak değerlendiriliyor şu an. Bunlar orijinal Bosna Savaşı sırasında tünelde unutulan, kalan ya da buraya müze olarak değerlendirilirken getirilen eşyalardan oluşuyor. Hepsi Bosna Savaşı sırasında kullanılan silahlar ve askerlerin orijinal üniformaları.
İgman Dağı yakınlarında Butmir bölgesinde yer alan Kolar ailesine ait evin altından inşa edilen tünel, evin sahibi Sida Nine tarafından Bosna'nın ağzı olarak nitelendiriliyordu. Tünelin kuzey girişindeki ev 1996 yılında müzeye dönüştürüldü. Cumhurbaşkanı Aliya İzzetbegoviç'in de uluslararası görüşmeler için çıktığı tüm seyahatlerde bu tüneli kullandığı biliniyor.